Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Lafı fazla uzatmadan geçen videoda bahsettiğimiz Layer üç airdrop'undan bahsedeceğim. Layer üç airdrop'u duyurulmuştu. Biz de yaklaşık airdrop'tan bir hafta önce bir video paylaştık. Eğer bu airdrop'a katıldıysanız videoyu izleyip veya daha öncesinde Layer üçün airdrop'una katıldıysanız şu anda Layer üç airdrop'una hak kazandınız. Peki ne yapmamız gerekiyordu Layer üç airdrop'una hak kazanmak için? yüz küp ve üzeri mintlemeniz gerekiyordu. Bunu da şu anda göstereceğim. Rewards bölümüne giriyorsunuz. Airdrop bir burada tikli, yani airdrop birin snapshot'ı alındı arkadaşlar. Ben yüz bir tane mint küpledim. Çok fazla bir uğraş vermedim. Biraz uzun sürdü bu küpleri mintlemek. altmış bin gibi bir sıralama elde ettim. Bu sıralama bizim ne işimize yarayacak diye sorarsanız ben bu sıralamayla en az beş yüz dolar veya bin dolar arası bir airdrop alacağımızı düşünüyorum. Hatta bu airdrop için en fazla kırk elli dolar arası bir harcama yapmışımdır. Tam emin değilim. Sonuç olarak airdrop'a hak kazandık. Eğer siz de yüz küp ve üzeri mintlediyseniz siz de şu anda airdrop'a hak kazandınız. Peki şu an biz airdrop'a hak kazandık. Devamı ne olacak? Devamı için de Layer üç burada yeni bir etkinlik başlattı. Pre-T G E diye. Eğer ilk airdrop'u kaçırdıysanız bu airdrop'a da katılmanızı tavsiye ederim ben. Neden? Layer üç veya bu tarz platformlar, yani Layer üç ayarında olan platformların yaptıkları airdrop'un ben değersiz olabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki size elli dolara belki beş bin on bin dolar kazandırmayacak ama sizin verdiğiniz paranın en kötü ihtimalle üç, dört, beş, altı artık kaç katı kazandırırsa o zamanki piyasa koşullarına göre de daha fazlasını kazandıracağını düşünüyorum sonuç olarak. Siz buraya yüz dolar harcadınız atıyorum. Bu yüz doların karşılığını bence fazlasıyla alırsınız. Çünkü piyasada çıkan çok fazla çöp proje var. Layer üç uzun zamandır piyasada olan bir proje. Uzun zamandır piyasada olan bir proje olduğu için biz videosunu çektik. Kanalı biraz gezerseniz airdrop videoları için olabildiğince kaliteli projeler önermeye çalışıyoruz. Hiç yatırmadan kazanabileceğimiz sağlam airdroplar var. Projeleri de kaçırmak istemiyorsanız alt taraftan abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Bu ay içerisinde bu videoları yayınlamayı planlıyoruz. Şimdi geçelim airdrop'umuza. Layer üç yeni bir airdrop başlattı. Bu airdrop'u beraber katılacağız. Rewards kısmından eğer birinci airdrop'a katıldıysanız buradan kontrol edebilirsiniz. yüz tane küp mintlemeniz yeterli olacaktır. Pre-T G E'de bunun devamı. Eğer İlk airdrop'u kaçırdıysanız bu airdrop'a da katılmanızı ben tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü sezon iki, sezon üç airdrop'ları çok nadir iyi kazandırabiliyor. Pre-T G E, T G E öncesi bir airdrop tabii ki ilki kadar fazla olmayacaktır ama yine de ne kadar harcarsanız onun da kat be kat fazlasını kazandıracağını ben düşünüyorum. Şu anda herhangi bir küp mintlemedim ben. En az otuz küp mintlemeniz gerekiyor diyor. Diyerek Pre-T G'nin airdrop'una beraber katılalım. Buradan cüzdanımızı tabii ki bağlamamız gerekiyor. Öncelikle cüzdanı bağladıktan sonra burada Infinity Cube var arkadaşlar. Bu sayfanın da linkini atacağım. Infinity Cube'lerden otuz tane mintlememiz gerekiyor bizim airdrop'a hak kazanmak için. Şu anda iki tane görevi zaten yaptık.
Bir dahaki görevler gün be gün açılacak. yirmi saat sonra, iki gün sonra, üç gün sonra açılacak görevler var. Bu görevleri yaptıktan sonra Infinity küpleri mintleyeceğiz. Yaklaşık otuz iki gün sürecekmiş. Burada zaten kendileri de söylüyor. Fakat buradan Explorer kısmından eğer siz diğer küpleri de mintlerseniz daha fazla ödüle hak kazanacağız. O da nasıl olacak? Burada size söylediği küp sayısını biriktirirseniz Pre-T G kısmına ayrılan allocation'dan siz de payınızı alacaksınız demek oluyor. Yani birinci airdrop'u kaçırdıysanız ikinci airdrop'ta yapabildiğiniz kadar küp yapın ve Infinity küpleri de eksik etmeyin arkadaşlar. otuz tane Infinity küp mintlemeniz gerekiyor. Daha demin gösterdiğim sayfayı ben atacağım zaten. O sayfadan girip sürekli kontrol edebilirsiniz. Bu sayfadaki bütün görevleri bitirmemiz gerekiyor. Girdiğiniz her gün G M Streak'e de bir G M atarsanız otuz gün boyunca zaten otuz streak olmuş olacak. Bu da size ekstra puan olarak geri dönecektir. En az otuz tane küp mintlememiz gerekiyor. Bunların ilki Koi Finance. Ben burada girmiştim. Girmeden önce burada eğer gem biriktirdiyseniz üç x X P boost'u almanızı öneririm ben. Eğer herhangi bir trade de attıracaksa görevler, şu anda bütün görevleri incelemedim. Trade ve Bridge discountlarını da alabilirsiniz. G M Striker var. G M Striker'ı çok takip etmiyorum ben. üç x boost'u aldım ve görevime devam ediyorum. Burada herhangi bir değerde herhangi bir token'ı swaplamamızı, swaplamamızı istiyor Koi Finance üzerinde. Koi Finance'e geliyoruz. Buradan önce wallet'ımızı bağlıyoruz. Z K Sync ağında. Z K Sync S S'i aldı diye tahmin ediyorum. Ama siz hacminizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar iyi. Sırf işlem yapmak için burada bir dolar swaplamayın. Mesela benim yirmi altı dolar Ethereum'um varmış burada. Örneğin Base ağında işlem yapacaksak veya S S'ini aldığını düşünmediğiniz herhangi bir ağda işlem yapacaksanız orada ne kadar Ethereum'unuz varsa, örneğin benim burada yirmi altı Ethereum'um var. Bu yirmi altı Ethereum'u direkt olarak Base ağına geçireceğim. Örneğin bridge görevi olur. Bridge görevinde direkt komple hepsini geçirin. Daha sonra hepsini geri alırsınız. Bu sizin hem hacminize katkı sunacaktır hem de bu işlemleri yaparken ekstra bir airdrop alacağız. Sırf airdrop'a katılmak için buradan bir dolar, iki dolar, on dolarlık swaplar atmayın diye söylüyorum. Elinizde ne kadar varsa o kadarlık swaplamanız sizin yararınıza olacaktır. Ben Koi'yi yirmi dört dolarlık swaplayacağım. Buradan da Paymaster'ı kullanmak için Koi'yi seçtim. Bu Paymaster belki ilerleyen dönemlerde Paymaster'a geçen diğer uygulamalar için bize ekstra bir airdrop sağlayabilir. Bu bizim Web üç üzerindeki ayak izlerimizi arttırıyor arkadaşlar. Ne kadar çok platformdan, güvenilir platformlarda ne kadar çok işlem yaparsanız cüzdanınızın sağlığı ve ileride kazanabileceğiniz airdroplar için daha iyi olacaktır. Burada Koi Finance'te herhangi bir imzalamak için herhangi bir şüpheye düşmenize gerek yok. Buradan yirmi dört dolarlık ben Ethereum'u swapladım. Swapladıktan sonra buraya verify diyorum. Verify dedikten sonra ben kübe eligible olacağım. Kübü mintledikten sonra buraya çok dikkat edin. üç x'i açtıktan sonra eğer varsa tabii ki üç x'i açtıktan sonra burayı mintleyin. Bu sefer üç yüz X P kazanmış olacağız. Onayla diyorum buradan. Küpü mintledikten sonra X P'ler benim cüzdanıma yansıyacaktır ve küple beraber de otuz küpten bir görevi yapmış olacağız. Hatta beraber bir görev daha yapalım. Eğer vaktiniz varsa buradaki diğer görevleri de tamamlayabilirsiniz. Bazıları soru cevap şeklinde görevler oluyor.
Bu sizin sıralamadaki yerinizi daha çok arttıracaktır. Buradan cüzdanımızı tekrardan bağlıyoruz. Buradan Radiant Capital'de bize swap yapmamızı istiyor ve deposit de yapacakmışız. Benim Arbitrum'da yeterli Ethereum'um yok. Buradan Bridge'e geliyorum. Bridge'den de olabildiğince yüksek hacim yapmaya çalışın arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Buradan trade kısmından ve bridge kısmından da Layer üç üzerinden buraya varsa bakiyeniz beş yüz dolar, bin dolarlık bakiye aktarın ve buradan üç beş swap yapın. Kaybınız en fazla beş on dolar arası bir şey olur. O da makaslardan veya işlem ücretlerinden ekstra hacim yapmış olursunuz. Ekstra hacimi kriter olarak getirirse pre airdrop için layer üç daha fazla coin anlamına geliyor bu. Kaybınız burada en fazla beş dolar olur. Bilemedin on dolar olur ama bunun karşılığında yüz dolarlık token alabiliriz. Bunlara da çok dikkat edin. İşlem yapmak için sırf bir dolarlık iki dolarlık geçirmeyin diye söylüyorum. Ne kadar çok geçirirseniz o kadar çok karınız arkadaşlar ayak iziniz de çoğalmış olur. Buradan hangisini seçecektik? Arbitrum'a birazcık geçirmemiz gerekiyor. Arbitrum'a burada sıfır bir Ethereum'un hepsini geçirmeyelim. sıfır dokuz Ethereum geçirelim. Buradan sıfır sıfır dokuz olarak yani yirmi beş dolarlık bir Ethereum'um varmış. Ben de airdrop bitmeden buradan bridge hacmimi en az bin dolarlık yapmaya çalışacağım. Hatta on bin dolara kadar da çıkartabilirim. Trade ve bridge kısımlarını kullanmayı unutmayın. Bunlar da airdrop için çok önemli olacaktır. Şimdi tekrardan görevimize dönersek burada Ethereum'larımız gelmiş. Anında geçiyor arkadaşlar. Continue diyoruz buradan. Deposit any amount diyor. Herhangi bir token'ı buradan Radiant Capital'e deposit etmemiz gerekiyor. Deposit ettikten sonra burada swap on Arbitrum diyor. Swap on Arbitrum görevinde herhangi bir token'i herhangi bir değerde öncelikle Radiant Capital'e buradan deposit etmemiz gerekiyor. Buradan öncelikle wallet'ı bağlayalım. Browser wallet diyoruz. Buradan MetaMask'ı direkt açtı. Elimde şu anda yirmi beş dolarlık bir Ethereum var. Bu Ethereum'ların gaz ücreti hariç hepsini deposit edeceğim. Çünkü ileride Arbitrum ikinci sezon airdrop yapmak isterse bunlar da bir kriter olacaktır. O yüzden Arbitrum airdrop yaptı bir daha yapmaz diye düşünmeyin. Optimism beş bin dolara yakın airdrop yapmıştı. Buradan deposit Ethereum diyoruz ve Ethereum'umuzu öncelikle deposit ediyoruz. Deposit ettikten sonra geri çekeceğim. Önemli olan benim on-chain'de bu işlemi yapmış olarak hacim olarak göstermem. Hacmi gösterdikten sonra işlemi geri çekebilirsiniz. Genelde ne kadar tuttuğunuza bakmıyorlar. Fakat sizin için önemli değilse buraya üç yüz dolar, beş yüz dolar artık neyse yatırabilirsiniz eğer elinizde Ethereum varsa. Fakat buradan işlem yapmak da yeterli olacaktır. Deposit ettikten sonra verify diyoruz ve küpümüzü mintledikten sonra yatırdığınız miktarı geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Bu işlemleri olabildiğince yüksek bakiyelerle yapmaya çalışın ki ileride bir airdrop olursa Arbitrum'dan gelecek airdrop, bir Radiant Capital'den gelecek airdrop veya X protokolü kullandığımızda oradan gelecek bir airdrop'a ekstra hak kazanmış olacağız. Kübümüzü mintledik. Radiant Capital'den Ethereum'larımızı çektik ve toplamda bu işlemler için totalde belki de bir dolar ödememişizdir. İki işlem için bahsediyorum. İki tane küp mintledik, bir dolar ödedik diyelim örneğin. Bu görevleri toplasanız on dolar, on beş dolar, belki yirmi dolarlık bakiye ile yapabilirsiniz. O yüzden gözünüz korkmasın. Bu tarz platformların vereceği airdroplar harcadığınız paradan genelde yüksek oluyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ama ben Layer üç platformuna güveniyorum. En kötü ihtimalle yatırdığınız paranın iki veya üç katını geri alırsınız diye düşünüyorum. Bir iki tane görevi beraber yaptık. Diğer görevlerde basit görevler. Sadece burada sandbox görevleri var. Sandbox görevleri için de Sandbox'ta bir hesap oluşturmanız ve Sandbox oyununu bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Telefondan yapan arkadaşlar için ekstra tavsiyede bulunamıyorum. Fakat bilgisayardan bu işlemleri yapan arkadaşlar için Sandbox oyununu indirip Sandbox içinde çeşitli görevler yapmanız gerekiyor. Ben bu görevleri ilk sezonda da tamamlamadım. Belki ikinci sezonda tamamlayabilirim, bilmiyorum. Buradan diğer görevleri kontrol edebilir. Hatta burada yirmi bir saat sonra açılacak görevler var. Bunları da gün be gün takip ederek yapabilirsiniz. Biz şu anda açılan iki görevi de tamamladık. Buradan yeni açılacak görevleri de tamamlayabilir. Tamamlamadığınız diğer görevleri de bur- buradan eğer eligible'sanız, eğer yapabiliyorsanız tamamlayabilirsiniz. Yeni airdrop fırsatları, ücretsiz katılabileceğimiz birçok airdrop fırsatı var arkadaşlar. Boşuna Twitter'da size tweet attıran projelerle uğraşmayın. Benim size vereceğim, hatta önümüzdeki günlerde o videoyu da yayınlarız. Benim size vereceğim sadece beş projeyi takip ederek on bin dolar airdrop kazanabilirsiniz. Bu tarz projeler var. Küçük çaplı projelerle uğraşmayın. Layer üç büyük çaplı bir proje mi? Çok büyük çaplı bir proje değil. Evet, ama en azından kaliteli bir proje. Yatırdığınız paranın ziyan olmayacağı bir proje. Bu yüzden paranızı sağda solda saçma sapan uygulamalarda, referansla, özellikle referans verilen uygulamalarda ziyan etmeyin arkadaşlar. Çoğu proje referans sahiplerine kazandırıyor. Layer üçte tek başınıza da bu kazançları sağlayabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa videonun altında bahsedebilirsiniz. Twitter'da da bu postu paylaşacağız veya Twitter altından da sorularınızı yazabilirsiniz. Eğer kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gelecek videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.